Merhaba terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar. online falcılar nokta com Firuze'ye hoş geldiniz. Efendim ben hemen on on altı Nisan iki bin on yedi haftasını yorumlamak üzere burada bulunduğumuzu hatırlatıyorum ve kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de benim titreşimime ortak olmaya çalışın diyorum. Bakalım bu haftamız nasıl geçecek sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Yine yüzüme nur inmiş gerçekten. Yani bu kadar mukaddes bir kişilik yoktur herhalde. <laughs> Yani işte makyajım kötü parlıyor demiyorum da yüzüme nur. Yani hüsnü tahayyül sanatının en güzide örneklerinden birini vermiş bulunuyorum burada. Efendim ben kartlarınızı kesiyorum. Bu arada buradaki e, yorumların hiçbiri biliyorsunuz kişiye özel değil. Kişiye özel yorumlar almak isterseniz sıfır sekiz seksen sekiz iki yüz yirmi sekiz yetmiş yedi çift sıfır arayıp bir tuşlayabilirsiniz. Orada online falcılar nokta com sitemize ilişkin birçok uzmanımız var. Zaten Türkiye'de adı bilinen uzmanlarımız, artık bizi sürekli takip edenler bunu biliyorlar ama ilk kez izleyenler için söylüyorum. Oradaki uzmanlarımızdan müsait olanla ilk uzmanımızla görüşebilirsiniz. Yine sitemizde ziyaret edip hangi uzmanımızın çevrimiçi olduğunu da görüp kodunu tuşlayıp onlarla da görüşebilirsiniz. Yine özellikle benimle görüşmek isterseniz de buradaki müşteri hizmetleri numarasından WhatsApp'tan özellikle de bilgi alabilirsiniz. Efendim hemen pazartesiyle başlıyorum. Şöyle tematik kartlarımızı da çekelim, yanımızda bulunsun. Çünkü onlardan da destek alacağız. Bakalım neler yaşayacağız bu hafta, neler olacak. Evet. Öncelikle kartlarımız evet şöyle. Pazartesi günü büyük bir üzüntü yaşamış olabiliriz. Bunun için hani böyle artık üzüntülerimiz zaten var. Bu hayat böyle. Büyük bir üzüntü yaşıyoruz ama bunun için iyileşmek için, onda kalabilmek için de zaman tabii geçmesi gerekiyor. Hiçbir şey pat diye olmadığı gibi pat diye de geçmiyor sevgili teraziler. Bununla ilgili olarak birazcık böyle zamana ihtiyacımız olabilir. Eğer hayatımızda büyük bir üzüntü yaşadıysak bunu böyle yavaş yavaş iyileşmek için işte e, zaman ayırmamız gerektiğini söylüyor kartlarımız ve pazartesi günü de bu üzüntülerin artık bizi belki yavaş ama bir şekilde terk edeceklerini görüyorum. Bununla birlikte pazartesi günü biraz böyle tüy gibi hafifleyeceğiniz bir gün olabilecek. Başarıya giden bir yolda artık bir adım atacaksınız sevgili teraziler. Ferahlayacaksınız, güzel şeyler yaşayacaksınız. Salı günü Evet, e, olumlu bir değişik zaman, değişiklik zamanı olacak sevgili teraziler için. E, eğer uzun zamandır işte kaldığınız böyle neden gecikti, neden olmadı, işte özellikle üçüncü kişilere bağlı bir takım beklentileriniz varsa işte neden bunlar olmuyor, işte ben işime başlamam için bunlar gerekiyor falan diyorsunuz ya, hani böyle üçüncü kişilere bağlı olan şeylerden dolayı iş onların elinde bırakmıyorlar ki işte yolunuza çıkasınız gibi bir durumunuz varsa eğer, bu durum aniden değişmeye başlayacak ve çözülecek, ilerleyecek, olumlu bir değişiklik zamanına gireceksiniz sevgili teraziler. Aynı zamanda yine salı günü bir kutlama yaşayabilirsiniz ve evlilikle alakalı bir takım konularda gündeminizde olabilir. Belki de bir düğün olabilir bu ya da ne bileyim evlilik yıl dönümünüz <laughs> olabilir ya da bir evlilik teklifi bile alabilirsiniz sevgili teraziler. Evet, çarşamba gününe geldiğimizde. Çarşamba günü e, verdiğiniz başka insanlara sözler olabilir belki. Bu sözleri artık tutmanız gerekiyor sevgili teraziler. O nedenle bir an önce yapılması gereken her neyse yapmanız gerekecek ve onlar için de adımlar atmaya başlayacağınız bir gün olacak. Verdiğiniz sözleri onurlandırmaya çalışacaksınız ve kemerleri bağlayıp bir an önce uçuşa geçeceksiniz inşallah çarşamba günü. Çarşamba günü özellikle iradenizle ilgili, güçle ilgili ve otoritenizle ilgili de konular gündemde olabilir sevgili teraziler için. Perşembe gününe geldiğimizde, Perşembe günü biraz böyle kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Ee, bir beklentiniz varsa eğer en kötüsünü bekleyerek enerjinizi, modunuzu aşağıya çekebileceğiniz bir gün olabilir. Tabii ki artık biliyorsunuz bunu yapmamamız gerekiyor. Ben burada uyarıyorum sadece. O gün bu enerjiyi aldığınızda hmm, Firuze bunu söylemişti deyip böyle bir silkinip kendinize gelmenizi istediğim için bunu söylüyorum. Kendi kendinizi Perşembe günü öyle bir his gelirse asla dolduruşa getirmeyin. Özellikle uykusuz geceler geçirmemelisiniz sevgili teraziler. Yine Perşembe günü hayatınızda çok önemli bir adım da atabilirsiniz. Öyle ki bu elli yıl sonra bile yaşarsanız eğer, Allah hayırlı ömürler verir de elli yıl sonrasını görürseniz o günde hala sizin hayatınızda olabilecek bir başlangıç içinde bir adım atabilirsiniz. O yüzden kendinizi dolduruşa getirip böyle üzüntüyle müzüntüyle zaman geçireceğinize güzel ve <laughs> verimli işler yapmaya çalışmalısınız. Ee, Cuma gününe geldiğimizde evet, önemli bir olay olacak sizinle ilgili. Böyle bir öyle bir olay ki bu değişime neden olacak. Belki de bugüne kadar hiç duymadığınız bir şey sizin e, kulağınıza gelecek. E, Ve böylece hani ya bununla ilgili bir şey duyduktan sonra hmm, böyle yapmam gerekiyormuş demek ki deyip bir karar alacaksınız ve bir değişiklik sürecine gireceksiniz. Ya da artık kanatlarınızı açarak böyle süzülüp gideceksiniz gökyüzüne doğru sevgili teraziler. Çok da güzel bir gün sizinle birlikte olacak Cuma günü yine. Evet, Cuma günü e, sorumluluklarınızın e, farkına varacaksınız ve özellikle o sorumluluklarınız için ne yapılması gerekiyorsa artık bunları tek tek yerine getirmeye çalışacaksınız. Cumartesi günü, Cumartesi günü e, belli bir konuda bir karar vermek e, durumunda kalabilirsiniz. Belki de kafanızda iki tane seçenek olabilir. İşte hangisini tercih etsem diyebilirsiniz. E, yani iki seçenekten hangisini tercih edeceğinizi bilemeyeceğiniz gibi bir durumda olup işte onu artık akışa da bırakabilirsiniz. E, fakat bu arada e, eğer mantığınız başka bir şey, kalbiniz başka bir şey e, istiyor da bu iki seçenek arasında kalıyorsanız mutlaka mantığınızın söylediğini yapmalısınız. Kalbinizin sesini biraz susturmalısınız diye görünüyor kartlarınızda. Pazar gününe geldiğimizde sevgili teraziler, başarılı bir zaman, başarılı bir gün, çok güzel umutlarla dolu bir gün olacak sizin için. Size bir takım fırsatlar sunulabilir. Bunları güvenle kabul edebilirsiniz. Çok güzel bir gün, tuttuğunuzun altın olacağını görüyorum inşallah. Öyle ki iyi ile kötüyü ayırt edebileceğiniz ve çok güzel kararlar verebileceğiniz bir gün olacak pazar günü sevgili teraziler için. Yine sevgili teraziler için hemen bakmak istiyoruz. Evet, bu haftanın tematik kartları ne diyor? Yani bu hafta en çok sevgili teraziler nelerle ilgilenecekler? Gündemlerinde neler olacak? Bu hafta en çok ego ile ilgili problemler söz konusu olabilir. Belki karşı tarafın egosundan rahatsız olabilirsiniz ya da sizin egonuz belki çok önemli bir yere tırmanabilir. Kendi egonuz başkalarını rahatsız da edebilir. Buna biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Yine karşınızdaki insanlarla ilgili bir bağlanamama problemi olabilir. Bunu sadece duygusal ilişkinizle ilgili düşünmeyin. İşle ilgili, ortaklıklarınızla ilgili ya da ne bileyim işte böyle akrabalıklarınızla ilgili bir bağlılık sürecinin ya da bir bağlılık durumunun yeterli olmadığını hissedebileceğiniz bir hafta olabilir. Bundan dolayı beklentinizi tatmin edemeyebilirsiniz. Yine e, yalnız bu arada kendi kendinize yaptığınız, kendinizle gurur duyacağınız şeyler için adımlar atacaksınız ve coşkuyla dolu bir haftada olacak sizin için, gayet güzel. Ve yine bu hafta eğer sağduyulu davranırsanız, yani eksiği artıyı böyle tam anlamıyla tartarsanız dileğinizin de gerçekleşebileceği, uğraştığınız bir konu varsa bu hafta içerisinde bunu yapmak istiyorum bu hafta dediğiniz bir şey varsa bunun da olacağı güzel bir hafta sizi bekliyor sevgili teraziler.
Evet, biliyorsunuz aşk melek kartlarını buradan paylaşmıyorum. Eğer ilk defa bizi izliyorsanız aşk melek kartlarınızı Instagram adresinde ve Facebook'ta paylaşıyoruz. Instagram adresimiz online falcılar olarak bizi takip edebilirsiniz. Orada günlük burç kartlarınızı da paylaşıyoruz. Her gün yeni fallarınızla birlikte oluyoruz. Yine kişiye özel açılımlar için sıfır sekiz seksen sekiz iki yüz yirmi sekiz yetmiş yedi çift sıfır arayıp bir tuşlayabilirsiniz. Türkiye'nin en uzman, adı bilinen yorumcularıyla anında görüşebilirsiniz. Ya da eğer benimle kişiye özel açılım yaptırmak istiyorsanız da müşteri hizmetleri numaramızı yukarıda görüyorsunuz. E, oraya yazacağım. Şimdi yok da oraya yazacağım. <laughs> Evet, oradan da müşteri hizmetleri numaramızı özellikle WhatsApp'tan, yurt içinden ve yurt dışından da ulaşabilirsiniz efendim. Evet, e, bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın ve videomuzu eğer beğendiyseniz lütfen paylaşın herkesle, dostluk zincirimizi büyütmek adına. Hoşçakalın. Bye bye.